Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir diyen ve benim naciz vücudum elbette bir gün toprak olacaktır ama Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar kalacaktır diyen ülkemizin ve Cumhuriyetimizin kurucusu Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün aramızdan ayrılışının seksen üçüncü yıl dönümünde rahmet ve saygıyla anıyoruz efendim. Mekanı cennet olsun. Türkiye Cumhuriyeti yüzüncü yılına doğru e, merdiven dayadı. Atatürk'ün şu söyleminden yola çıkarak özgürlük ve bağımsızlık benim tam karakterimdir diyor.
Doğrudur.
Biz bu sözden ne anlıyoruz, ne algılıyoruz, ne demek istemiş Atatürk?
Vallahi Atatürk, Atatürk gibi büyük bir insan, büyük bir lider, büyük bir deha bir daha bu şeye gelmez yani. Kesinlikle gelmez ama onun ilkeleriyle hiçbir zaman bağdaşmıyor şu andaki yönetimimiz hiçbir şekilde. Yani sosyal bir adaletsizlik, ne bileyim bütün imkanlar varken haybeden hareket etmesi büyük bir yanlışlık diyorum ve Atatürk'ü minnetle anıyorum. Minnetle anıyorum. Çocuklarımızı ve nesillerimizi o şekilde yetiştirmemizi düşünüyorum.
Peki efendim, Atatürk'ün üzerinden, ölümün üzerinden bunca zaman geçti, aramızdan ayrılışından. Ülkede bir tarafımız siyasal olarak bunu siyasi bir figür olarak kullandı. Kimimiz Atatürkçü, kimimiz Atatürk karşıtı olduk.
Onların hepsi sahtekar.
Şunu sormak istiyorum. Atatürk'ün ilke ve inkılaplarını yeterince algılayabildik mi toplumsal olarak?
Toplumsal olarak algılayamadık. Yani kesinlikle toplumsal olarak algılayamadık ama Z kuşağı dediğimiz kuşak gerçekten bunu yapmaya e, muktedir yani. Ama kesinlikle din tacirliği yaptık, Atatürk tacirliği yaptık yer yer, onun siyasetini yaptık. Bunlar yanlış şeyler. Toplum için çok yanlış şeyler.
Yani A parti olsun, B parti olsun, Atatürk bir siyasi partiye mal edilmemesi lazım.
Kesinlikle, kesinlikle.
Hepimizin toplumsal ortak değeri.
Kesinlikle, kesinlikle. Mülkiyeli bir insan olarak ben bunu bu şekilde değerlendiriyorum. Kesinlikle.
Evet. Peki ne tavsiye edersiniz efendim mülkiyeli olarak?
Ee, gençlerimize, gençlerimize oku, eğitim gören insanlarımıza iyi eğitim vererek, Atatürk ilke ve inkılaplarının iyi anlatılarak, yani onu her zaman yad ederek bağımsız bir Türkiye'yi e, devam etmesini dilerim. Çocuklarımızı bu şekilde yetiştirmek isterim. Başka söyleyecek hiçbir şeyim yok.
Efendim, saltanat iki bin yirmi ikide kalkmış. Sene iki...
Yeni saltanat var.
E, ülkemizde saltanat görüyor musunuz?
Evet, saltanat görüyorum. Tek taraflı saltanat görüyorum. Yani bu böyle bir şey mümkün değil. Yani akıl mantık almıyor hiçbir şekilde. Yani sosyal yaşam, sosyal adaletsizlik, e, kanunların, adaletin yargının yerinde olmaması, o çok uzun yargının şey olması, efendim asgari ücretlinin on milyon asgari ücretlinin olması, efendim açlık sınırında olan asgari ücret, on milyon bir o kadar şey işsiz olması, bunlar düşünülemez, bunlar konuşulamaz. O, o insanlar gelip sokak arasında gezmesi lazım.
Gezmesi lazım.
O zaman maddi manevi baktığımızda ülke olarak tam bağımsız değiliz.
Kesinlikle değiliz. Komşularımızla hiçbir şekilde barışık değiliz bir defa. Komşularla barışık olmayan insan ne yapar yani? Bugün basını izliyoruz, haberleri izliyoruz vesaire izliyoruz. E, aydın gazeteciler, aydın yazarlar efendim bütün ülke dışında yayın yapıyorlar. Yandaş medya isterlerse beni atsınlar yani. Bunu her zaman söylerim ben. Daha söyleyecek başka bir şeyim yok. Daha ileri gidersem siyasi konuşacağım olmayacak.
Çok teşekkür ediyorum efendim.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Atatürk'ün gerçekten değerlerini ölçmek mümkün değil. Bu ülkeye kazandırdıklarını tartışmak, bu ülkeye gerçekten gençliğe verdiklerini tartışabilmek hiçbir Türk gencinin yapacağı bir şey değil. Gerçekten değil. Çünkü bize hayatını hiçe sayarak silah arkadaşlarla birlikte bize bu ülkeyi emanet etti. Onu vermiş olduğu bu değerlere sahip çıkmak her Türk çocuğunun görevidir diye düşünüyorum ben. Özgürlükler, işte görüyoruz dünyanın her tarafındaki özgürlükleri ne derecede nasıl olduğunu gördük. İşte Afganistan'dan, Suriye'sinden, Arabistan'dan her tarafını görüyoruz. Dünyanın her tarafında. Türkiye'deki özgürlük kadar seçme, seçme, seçme ve seçilme hakkını bayanlara ilk defa veren kimdir dünyada? Atatürk. Atatürk vermiştir. Yani bu Atatürk'ün kıymetini bilmek lazım. Onun devrimlerinden, onun ilkelerinden gerçekten ödün vermemek lazım. Ona sahiplenmek ve gelecek kuşaklarımıza onu anlatmak lazım.
Peki efendim, size de sormak istiyorum. Atatürk'ü aramızdan ayrıldığı dönemden bugüne baktığımızda yeterince Atatürk'ün ilke ve inkılaplarını ve Atatürk'ü gerçekten anladık mı?
Maalesef anlatamadık. Anlamadığımız gibi anlatamadık. Atatürk'ü anlamak için ben şunu söylüyorum sadece: gençliğimizin yabancı basını okuması, okuması, yabancı yazarların bazı kitaplarını, çevirilerini okumasına yarar var. Atatürk'ü bir de onların ağzından dinlemek lazım. Atatürk'ü bizim tarihçilerimizin yazdığı gibi değil. Gerçekten dünya tarihinden okumak lazım. Atatürk farklı bir bakış açısı. Yani çağın değil.
Yani Atatürk'ün üzerinden herkes siyasi tüccarlık yaptı ama ama Atatürk'ü bir türlü doğru anlatan olmadı.
O yanlış. Aynen katılıyorum. Atatürk'ü maalesef istismar ettiler. Bazı siyasi otoriteler bunu istismar etti. Bunu her zaman kabul ediyorum ben. Ve söylüyorum. Ve ben şunu diyorum. Diyorum ki Atatürk'ü anlamak için Atatürk'ün kitaplarını, Atatürk'ün devrimlerini, gerçekten yaşadıklarını gerçekten okumak lazım ama gerçekten hazmederek ve sindirerek yapmış olduklarını, o zamanın koşullarına göre bu ülke için neler verdiğini, neler yaptığını gerçekten iyi tartmak lazım.
İlke ve inkılaplarını.
Ondan sonra şöyle elimizi bir kulağımıza koyalım, yarım saat düşünelim.
Bu gençlik onu görecektir. Zaman içerisinde bunun değerini anlayacaktır diye düşünüyorum ben. İnşallah da olur. Bu gençlik beni yanıltmayacak diye düşünüyorum. Biz de çağdaştık. Biz de yani e, okullarımızı bitirdik, yüksek okullarımızı bitirdik, devletimiz görevlerine görevler aldık ve şunu söylüyorum ben. Bu insanlar, bu gençler, bu gençlerimiz bu değerlere sahip çıkacaktır. Her ne kadar şu anda bazı e, siyasi kesimler bunu istismar etmeye çalışsa bile ki onların çabaları boşuna, beyhude. Bunun bir şekilde e, geri dönüşü başka türlü olacağını ben düşünüyorum. Bu gençlik Atatürk'üne ve Atatürk ilke ve inkılaplarına sahip çıkacağını gerçekten canı gönülden diliyorum. Ben yetmiş yaşındayım. Ve bunun gelecek kuşaklara da devamlı sirayet edeceğine gerçekten canı gönülden diliyorum.
Atatürk'ün tabii ki her zaman olduğu gibi ileri görüşlü ve özgür, yani çok yönlü olduğuyla alakalı. Kendini övmesi değil de kendini anlatma, halkını anlatması.
Anlatması. Peki öğrenci miyiz?
Evet, son sınıfım.
Atatürk'ü yeterince algılayabiliyoruz mu?
Yani ben şu an algıladığımı düşünüyorum. Ya tabii yeterince algılamam mümkün değil. Onun seviyesinde olduğumu düşünmüyorum ama yine de anlatılan kadar anladığımı düşünüyorum.
Vallahi şu anda hiçbir şey anlayamıyoruz beyefendi. Şu anda hiçbirimiz özgür değiliz. Ya niye özgür değiliz? Geçim sıkıntısı. Böyle özgürlük olur mu? Size soruyorum. Yani biz özgür müyüz yani şu anda? Fiyatlar başını almış gitmiş. Ne yaptığımız belli değil, ne aldığımız belli değil. Böyle bir özgürlüğü ben düşünemiyorum.
At- Atatürk'ü yeterince algılayabiliyoruz mu?
Algılıyoruz. Algılıyoruz ama e, şu anda algılıyorlar mı bilmiyorum yani. Bizim neslimiz algılıyor olabilir ama yeni nesil algılıyor mu bilemiyorum.
Evet. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Yani ülkenin bağımsızlığını savunuyor yani. O dönem doğru bir karardır. Saygı duymak lazım. Bugün <clears throat> Atatürk'ün ilkelerine de sahip çıkmak lazım. Bu cumhuriyeti kurmuş, bize teslim etmiş. Biz de bu cumhuriyete ilelebet sahip çıkmamız gerekir. Yani cumhuriyetin değerlerini hiçbir zaman yıkmamamız gerekir.
Peki Atatürk'ü yeterince algıladığımızı düşünüyor musunuz?
Aynen doğrudur düşünüyorum. Atatürk büyük devrimcidir. E, koymuş olduğu ilkeler doğru bir ilkelerdir. O dönem yapmış olduğu devrimci, devrimler de hepsi doğrudur. Aynen katılıyorum. Ve Cumhuriyeti de o dönemde doğru kurmuş. Doğru yapmıştır. Ama maalesef ülkenin konumu şu anda yani iç açıcıdır.
Evet.
Atatürk ilkelerine sahip çıkmak gerekir.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Efendim bugün Atatürk'ün ilke ve inkılaplarını ve söz, söz ve söylemlerini konuşuyoruz. Atatürk'ün özgürlük ve bağımsızlık benim karakterimdir söyleminden bir vatandaş olarak ne algılıyoruz?
Bir vatandaş e, paşamızın Osmanlı İmparatorluğu'nda çektiği zulümleri gördüğü için kendisinden sonraki kuşaklara da özgürlük, bağımsızlık, hürriyet vermiştir. Ama tabii bunu anlayana, anlamayana Bir şey diyemem. bin dokuz yüz otuz yedide biz Atatürk'ün dediğin o insan üç tane uçak fabrikası yaptı. dört yüz tane uçak imal etti. Ne oldu uçak fabrikaları? Biri Kayseri'de iki yüz kırk tane askeri uçak fabrikası kapandı. İstanbul'da Nuri Demirağan açtı. yirmi dört tane yolcu uçağı yaptı. O fabrika kapandı. Ankara'da şu anda traktör fabrikası olan fabrika kapandı. Şu anda traktör üretiyor. Aslında uçak fabrikasıydı. İsteyenler gitsin baksın, orada hala uzay tüneli var. Nerede bunlar? dört yüz tane fabrika yaptı. Nerede? Hepsi satıldı. Ülke bitti. Osmanlı gitti ama şu anda geri gelmiş durumda yani. Çok büyük fark yok.
Peki toplumsal olarak Atatürk'ü yeterince algıladığımızı düşünüyor musunuz?
Evet.
Yeterince algılıyoruz mu ya?
Şu, şu, şu son iki senede biraz fark etti. Ondan önce çok kötüydü. Şu iki üç senede biraz düzelme başladı. Yani gerçekler yavaş yavaş meydana çıktı.
Bir de şunu sormak istiyorum. Atatürk'ü siyasal olarak bazı partiler yanında Atatürkçü üzerinden siyaset, bazıları siyasi rant elde etmek için Atatürkçülüğü siyaseten figürleştirdiler.
Yok, hiç kimse Atatürkçü olamaz. Tabii, çoğu öyle. Tabii.
Acaba siz Atatürk bir siyasi partiye mal edilmesi mi gerekiyor veya Atatürk ülke için bir değer mi?
Desinler. Hayır, Atatürk, Atatürk ülke için de dünya için bir değer Atatürk. Bu Çin'de, Japonya'da ders veriyorlar. Atatürk, kimse Atatürk olamaz. Atatürk diye bir dahidir yani. Öyle bir lider yoktur. Onun yaptığı reformlar, bugün mesela Mao Zedong gibi, Lenin gibi liderler onun yaptığının yarısını yapamadılar. Harf devrimiyle, ilkeleriyle, bağımsızlığıyla, ülkeye bağlılığıyla hiç kimse, hiçbir lider şu anda Atatürk'ün yarısı olamaz. Mukayese etmek bile yanlıştır. Atatürk hiçbir partili de değildir, C H P'li de değildir. Atatürk ayrı bir insandır. Eğer C H P Atatürk'ün izinde gitse zaten iktidara gelir. Ben de veriyorum oyumu C H P'ye ama <laughs> maalesef çeyreğin çeyreği gibi bir şey oluyor. Atatürk on sekiz yıl savaştı ülke, ülkesi için, halkı için. on sekiz sene sonra tekrar savaştı Cumhuriyeti getirdiği halde. Yani Atatürk'ü kimseyle eden insan bence insan değildir yani. O bir dahidir. Onun eşi o.
Toplumsal olarak ortak bir değerimiz Atatürk.
Tabii öyle olması lazım. Yani bizi biz yapandır yani. Daha bunu başka alternatifi yok ki.
Evet, rahmetle anıyoruz. Çok teşekkür ediyorum.
Saygıyla, rahmetle her zaman burada durur Atatürk.
Çok teşekkür ediyorum.
Onu hiç kimseye değişmem. Mukayese bile etmem.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Olun, sağ olun. İyi günler dilerim.
E, özgürlük güzel bir şey. Atatürk'ün dediği laf boşa gitmez. Bildiği bir sonuçtur, verdiği bir sonuçtur.
Peki Atatürk'ü yeterince algılayabiliyoruz mu?
Tabii ki algılanıyor yani. Asırlar boyu da algılanacak.
Kadrini kıymetini biliyoruz mu yani?
Tabii ki biliniyor yani nihayetinde Cumhuriyeti kurup bizlere bu ülkeyi bağışlayan, savaştan kurtaran, özgürlük veren, demokrasi getiren bir lider sonuçta. Paramızın üstünde bile kendisi var.
Şu anda bu zamana kadar biliyorduk ama yirmi senedir özgürlük yok. Yani
Özgür değil miyiz şu anda?
değiliz tabii. Konuşmak istiyorsun, konuşamıyorsun. Yazmak istiyorsun, yazamıyorsun. Çizmek istiyorsun, çizemiyorsun. Kardeş kardeşe düşman oldu. Nasıl özgürlük? Suçsuz insanlar içeride, gazeteciler içeride, yazarlar içeride, bilim adamları içeride. Var mı özgürlük? Sen istediğin şekilde bir röportaj yapabiliyor musun? Yapamıyorsun. Sansürlüyorlar. Veya her kanalda bu çıkıyor mu? Çıkmıyor.
Peki toplumsal olarak Atatürk'ü yeterince algılıyoruz mu? Anlayabilmiş miyiz?
Anlıyoruz da anlatmak istemiyorlar, öğretmek istemiyorlar. Şaşırt, şaşırttılar milleti. Dinle, imanla. Hani.
Ya din, diyanet kutsal bir değerimiz.
Tamam ama Atat, Atatürk'e borçlu.
Atatürk de önemli bir değerimiz.
Bu memleket şimdi abdestini, namazını, ezanın sesini Atatürk'e borçlu. Atatürk olmasaydı ezan okunacak mıydı? Okunmazdı. Atatürk'e borçlu. Bu memlekette nefes alan, anası babası belli olan Atatürk'e borçlu. Atatürk olmasaydı şimdi benim babam kim olurdu? Veya anam kim olurdu? En basit. Hiçbir şey düşünemiyorsan, cahilsen de bir bunu düşün. Benim babam kim olurdu Atatürk olmasaydı? Yani daha başka ne konuşayım?
Atatürk'ü size arkadaşlarını rahmetle, saygıyla anıyoruz.
Hepsine Allah gani gani rahmet eylesin. Mekanları cennet olsun. Benim dedem de gaziydi Çanakkale Savaşı'nda.
Mekanları cennet olsun.
Evet.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Allah kolaylık versin.
Çok teşekkür ediyorum.
Bu milletin de yardımcısı olsun.
Sağ olun. Bugün ülkemizin kurucusu, Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü konuşuyoruz. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün özgürlük ve bağımsızlık benim karakterimdir sözünü soruyoruz. Acaba bir vatandaş olarak bu söz ve söylemden ne algılıyoruz?
Özgürlük ve demokrasi benim karakterim diyen Mustafa Kemal Atatürk, saltanat sistemini, hilafet sistemini, cumhuriyet sistemiyle ve cumhuriyetin de demokrasi sistemiyle renklendirmiş, şekillendirmiş.
Dünyadaki gelmiş geçmiş en büyük lider ve önderlerden birisidir. Ve Atatürk'ün bu sözünü şu sözüyle birleştirmek gerekiyor. Hayatta en hakiki mürşit ilimdir sözüyle birleştirmek gerekiyor. Eğer biz hayatta hakiki mürşit ilimdir sözüyle Atatürk'ün bu sözünü birleştiremezsek din hastalığı dediğimiz bir hastalığa yakalanırız. Ve buna istinaden Atatürk tarikatları ve cemaatleri bu nedenle kapatmıştır. Ve en hakiki mürşit, yani ilimde, irfanda, teknolojide bilimdir diyerek sözüyle de Atatürk bütün olaya nokta koymuştur. Tarikatları, cemaatleri bunları yok ederek nokta koymuştur. Bizim hepimizin de bu Atatürk'ün bu sözüne istinaden hepimizin bu saatten sonra liderler suntasını, liderler olayını yok edip hepimizin artık bir Atatürk gibi düşünmesi, Atatürk gibi hareket etmesi gerekiyor. Atatürk'ün geldiği dönemin ilk on beş yılında eğitim enstitüleri adı üzerinden ülkemde en büyük üretimler ve halkın temelden, topraktan üretime enjekte olması, eğitime enjekte olması ve sosyalleşmeye enjekte olması olayları gerçekleşmiştir. Bu ilk on beş yılda Atatürk'ün kurduğu fabrikalarda üretim amaçlarındaki hepsi şimdiki Vatanı Satanlar kitabının da olduğu gibi, Yılmaz Dikbaş'ın olduğu gibi sistemle yok edilmeye çalışmıştır. Buna da bizim Atatürk'te olduğu gibi Kuvayi Milliye hizmeti ve Kurtuluş Savaşı döneminde olduğu gibi bizim saltanat ve hilafet olaylarından kurtulup hepimizin cumhuriyet ve demokrasi ilkelerinde birleşmemiz gerekiyor. Eğitimde test ve tost sisteminden kurtulup Atatürk'ün dönemindeki olduğu gibi uygulamalı eğitime geçmemiz gerekiyor. Sağlıkta dersen aynı şekilde geçmemiz gerekiyor. Eğer bunlara geçemezsek dünyadaki üç tane terör vardır şu anda. Bir, gıda terörü. İki, sağlık ve ilaç terörü. Üçüncüsü de inanç terörü adı altında üç tane terör vardır. Bizim de Atatürk'ün dediği gibi en büyük mücadele etmemiz ve bu gördüğün ülkeye en büyük fayda vermemiz noktası cehaletle mücadele etmektir. Bunun da ana temeli Atatürk ilke ve inkılaplarını çok iyi bir şekilde anlayıp, algılayıp uygulamaya geçmemiz gerekiyor. Ve bundan sonrası sistemlerde, şimdiki siyasi partiler de dahil sistemlerde lider peşinde koşmak yerine ekip çalışması yapmamız gerekiyor. Hepimizin şu anda Atatürk olmamız gerekiyor. Atatürk'ün aynı düşünceleri ve fikirleriyle hepimizin hareket etmesi gerekiyor ki ülkemin Çağımızın Kurtuluş Savaşı'nda mücadele edebilmesi için herkesin Atatürk olması gerekiyor. Benim e, artı eğer ki herkes Atatürk olmazsa şu andaki sistemde, kapital sistemin içinde sosyal medyanın, televizyonların, diğer kanalların hepsi ele geçirilmiş durumdadır. Hepsi taraflı ve yanlı yayın yapmaktadır. Kimisi herkes kendi menfaati ve çıkarları için e, basın dahil her şeyi algı yönetimiyle yönetmektelerdir. O yüzden de siz gibi, siz gibi e, kanallara, özellikle siz gibi kanallara ihtiyaç vardır. Çünkü halkın gerçeğini halkın içine inen insanlar belirler. Bunun için de sizlerin gibi insanların olup objektif ve tarafsız empati yaparak bu gördüğün kanalların desteklenmesi ve var olması gerekiyor. Mutlaka ve mutlaka eğer ki ülkemin demokrasi ve cumhuriyete gelmesi gerekiyorsa mutlaka ve mutlaka buna ihtiyacı vardır. Bunlar olduğu vakit hayattaki en hakiki mürşit ilim olarak Atatürk'ün de bin dokuz yüz yirmi yedide meclis açılmasında konuştuğu gibi dogmatik dinler, inançlar üzerinden değil, tabiattan, hayattan, ilimden, bilimden biz feyzimizi, irfanımızı alırsak bizim ülkemizi muasır medeniyetler, Atatürk'ün sözüdür bu da, muasır medeniyetler seviyesine çıkarırız. Öyle olmazsa şu andaki IŞİD gibi, DAEŞ gibi veyahut da e, sömürülen diğer ülkeler durumuna getiririz. Bunun olması için bizim tam bağımsız bir ülke olabilmemiz için herkesin Atatürk olması gerekiyor. Sevgiler, saygılar.
Şunu sormak istiyorum son olarak. Atatürk'ü egemenlik kayıtsız şartsız milletindir söylemini de hatırlatmak gerekiyor. Peki Atatürk'ü şu an geldiğimiz noktada e, yeterince algılayabiliyoruz mu? Yeterince doğru anlatılabiliyor mu gençliğimize?
Atatürk halkımıza ve gençliğimize doğru anlatılamadığı gibi bazı kişiler tarafından Atatürk siyasi, siyasi bir obje gibi, menfaat gibi tüccarlığı yapılarak Atatürk'ün arkasına sığınarak menfaat ve çıkarlarla siyasetler yapılıyor.
Türkçe yapılıyor.
Bu da ülkeme ve halkıma en büyük zarar verildiği gibi Atatürk'ün hepimiz algılaması gerekiyor. Neler yapmış, neler yapmış, neler yapmış, işlemiş, bunları çok iyi bir irdelememiz gerekiyor. Bunun için de şu gerekiyor. Biraz önce de söyledim. Hayatta en hakiki mürşit ilimdir. Din hastalığından kurtulabilmenin de formülü sorgulamaktan geçer. Sorgulamaya, imana da teslim olmuş kişiler sorgulama yetenekleri bittiği için, sorgulama algıları bittiği için biat ettiklerinden dolayı özgürlük ve demokraside Sizin bahsettiğiniz konularda da biat edeceklerinden dolayı Atatürk'ü algılayamazlar. Atatürk'ü idrak edemedikleri içinden de e, bizim ülkemiz şu anda e, muasır medeniyetler seviyesine giremez. En büyük problemimiz ve sorunumuz şu anda budur. Herkesin Atatürk olması, Atatürk'ü algılaması, Atatürk'ü sorgulaması, herkes Atatürk olması lazım. Atatürk gibi bir lider daha peşinde koşmak yerine herkesin Atatürk olması lazım.
O zaman e, Atatürk dinle siyaseti birbirinden ayırmış. Bu ölümün aramızdan ayrılışın seksen üçüncü yılında rahmetle anıyoruz. Bakın geldiğimiz nokta, yıllar önce Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün din ve diyanetin, siyasetin birbirinden ayrıldığı sözünü, işte tarikat olaylarının ülkemizin başına nasıl bir e, eylemler, nasıl bir bela olduğunu şu an daha çok idrak etmiş oluyoruz, öyle değil mi?
Aynen zaten e, bak Atatürk'ün ilk mücadelesi içerideki Kurtuluş Savaşı dıştaki güçlerden daha çok içteki güçlere, tarikatlara, cemaatlere ve bu gördüğün dini istismar edip dini ticaret ve siyaset olarak kullanıp halkımı kandıranlara karşı Atatürk laiklik sistemiyle, cumhuriyet sistemiyle saltanatı ve hilafeti ortadan kaldırarak buna en büyük rol model olmuştur. Bunu
Yoksa Atatürk din düşmanı ve din karşıtı olan birisi değildi. Yani bu siyasete alet edilmemek için din ve siyasete ayrılmış zamanda.
bütün bak zaten bak şöyle bir durum var. Ben muhafazakar bir ailede yetiştim ve o günkü bildiğim yanlış ananelerle, İslamiyet içindeki yanlış yönetimlerle, şunlarla bunlarla sorgulamamdaki, idrak etmemdeki en büyük bana rehber olan kişi Atatürk'tür. İnanç özgürlüğünü de laiklik üzerinden herkesin istediği inancı, istediği özgürlüğü, istediği sözü anlatmasının sebebi ve vesilesi Atatürk olmuştur. Ben gibi birisine de çok muhafazakar yetişmiş. Eğer ki sorgulamamış olsam şimdilik e, IŞİD gibi, DAEŞ gibi veyahut da din hastalığına tutulmuş tarikatların, cemaatlerin el etek öpen bir insan olacaktım. Bunların uyanmamdaki rehber ve rol model olan kişi Atatürk'tür. O yüzden herkes Atatürk olmalı. Herkes Atatürk'ü algılamalı. Lider peşinde koşmak yerine ekip peşinde bu gördüğün ülkenin hepsi tek yürek Atatürk gibi düşünür, Atatürk gibi hissederse bizim ülkemizi hiçbir kimse dünyada tam bağımsızlığımızı ve özgürlüğümüzü engelleyemez. Mutlaka ve mutlaka biz kazanırız. Her türlü kazanırız. Herkes de o zaman inancını, fikrini ve zikrini özgür bir şekilde ifade edebilir. Benim de mağdur olduğum birçok mahkemelerdeki konulardaki gibi durumlarda bu şekilde olmaz. Muasır medeniyetler seviyesine ulaşmış oluruz.
Evet. Çok teşekkür ediyorum. Efendim, benim naciz vücudum ilelebet Türkiye Cumhuriyeti'nin <laughs> payidar kalacaktır diyor. Benim naciz vücudum bir gün toprak olacaktır ama Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar kalacaktır diyen Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve tüm silah arkadaşlarını rahmetle, saygıyla anıyoruz.
Aynen ben de sevgi ve saygıyla anıyorum. Herkesin de Atatürk olmasını mutlaka ve mutlaka temenni ediyorum. Bu noktada mücadele ediyorum. Bir de e, gençliğe hitabesinde bize diyor ki gaflet, dalalet ve hatta hıyanet içinde bulunabilirler. Böyle bir durumda dahi durumumuz ve konumumuz her ne olursa olsun damarlarımızdaki asil kanda mevcut olan durumdan dolayı ne mutlu Türk'üm diyene diyerek ülkemin birliği bütünlüğüne mutlaka ve mutlaka muzaffer olacağımız bir güne dek Atatürk'ün ilke ve inkılaplarında takip etmeyi temenni ediyorum. Ve bunun aynen Atatürk'ün de dediği gibi ilelebet payidar kalacağını biliyorum. Gençliğe hitabe şu anda çok önemlidir. Gaflet, dalalet ve hatta hıyanet içinde olanlar, durumlar vardır. Bu noktada da Atatürk bize gençliğe hitabede formülü vermiştir. Damarlarımızdaki asil kandaki mevcut olan konum ve durum bize bu ülkeyi savunmak, korumak, gözetlemek ve müdafaa etmeyi emrediyor. Bu noktada da her türlü mücadele edeceğiz. Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar kalacaktır.
Çok teşekkür ediyorum.
Sevgiler, saygılar.
Çok teşekkürler. Sağ olun. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Benim naciz vücudum elbet bir gün toprak olacaktır. Ama Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar kalacaktır diyen Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ümüzün aramızdan ayrılışının seksen üçüncü yıl dönümünde Söylem Haber Ajansı olarak saygı ve sevgiyle anıyoruz.